Şöyle beşerli açacağım arkadaşlar bu sefer. Şöyle bakalım, çok iyi. Evet, sonunda o silahımızı sekiz seviye yaptık arkadaşlar. Herkese yepyeni bir Free Fire videosuna tekrardan selamlar dostlarım. Sizler de kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak arkadaşlar sizler de bu tür güzel videolardan yararlanabilir. Hesabınızı güzelleştirmek istiyorsanız tabii ki de ekranda gördüğünüz Instagram hesabından takip edip tabii ki de kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizler de elmas kazanmak istiyorsanız bu yorumlara arkadaşlar ben de elmas istiyorum yazmanız yeterli arkadaşlar. Daha fazla uzatmadan videomuza geçelim arkadaşlar. Ee, hızlı bir şekilde arkadaşlar şöyle bir ne yapalım? sekiz yüz doksan elmaslık bir doksan dokuz parça aldım arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde yükseltmeye doğru gidiyoruz. Ee, bayağı bir eksik parçamız var arkadaşlar. Neyse hemen gidelim alalım arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar hemen tekrardan sekiz yüz doksan parça, pardon sekiz yüz doksan dokuz elmaslık arkadaşlar hemen parça alıyoruz arkadaşlar hızlı bir şekilde. Şöyle silahlar kısmına gelelim arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi yükseltmeye gidiyoruz arkadaşlar. sekiz seviye kaç istiyor bilmiyorum. Şöyle yedi seviye arkadaşlar yükseltmeye basıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi bir tekrardan altı yüz parça istiyor arkadaşlar. İfadesini aldık arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar ifademizi aldık. yedi seviye yaptık. Gördüğünüz gibi efsane bir ifadesi var arkadaşlar. Gerçekten Evo pompalı ifadesini şöyle gördünüz arkadaşlar. Silahlar kısmına geldik arkadaşlar. yedi yüz parça istiyor. Bayağı bir fazla arkadaşlar. Arkadaşlar tekrardan maxlayacağız arkadaşlar. sekiz yüz doksan elmas şöyle çatır çutur hemen hızlı bir şekilde yükleme yaptık arkadaşlar. Şöyle bakalım arkadaşlar, maxlayalım. Şöyle hızlı bir şekilde parça aldık arkadaşlar. Şu an üç elmasımız kaldı. Evo silah kısmına giriyorum arkadaşlar. Yükseltmeye doğru gidelim. Evet arkadaşlar tekrardan bir üç bin iki yüz elmas daha yükledik arkadaşlar. Maalesef bu elmas, yani bu silah tahminimce söylüyorum yirmi beş bin elmasa yakın fullleyeceğiz toplam ediyor. Öyle oluyor evet. Çünkü biz geçen videoda on beş bin küsur elmas harcadık. Şimdi beş bin tekrardan elmas yükledik. Artık yani yeter Garena, yeter, bizi sömürttün lan Garena. Vallahi billahi Garena ayıptır ya. Lan niye bu kadar alınıyor? Parça daha alamıyoruz. Öyle bir şey olmuş. Değişik bir şey. Neyse arkadaşlar. Yalnız çıktı ya. Gençler şöyle hızlı bir şekilde kutu aldık. Kutularla artık açacağız. Elmas yüklemekten artık ciddi anlamda canımız çıktı. Şöyle beşerli açacağım arkadaşlar bu sefer. Şöyle bakalım, çok iyi çok iyi. Vallahi billahi yani sen Garena sen canın canın yerim ya böyle. Direkt bir tane de üçlü açalım. Üçlüye on attı. Kötü biraz. Biraz kötü çünkü biz bunu fulllemeye çalışacağız Garena. Şuradan bir dokuz çok iyi. Garena sen ben Neyse tamam. Neyse kardeş. Sorun yok. Garene yok. Anlaşabiliriz. beş. Oo çok iyi. Vallahi gençler iyi gidiyoruz. Hadi lan. Hadi beşli daha açıyorum. yirmi altı. Bakalım artık fullleyebiliyor muyuz? Artık şu silah fulllemek istiyorum. Yemin ederim ya. Vallahi altı yüz yirmi bir. Az oğlum. Oğlum. Hayır lan. Hadi biz seksen parça. Gençler on kutuda seksen parça çıkartmamız lazım. Gençler yemin ederim hayal oldu lan. Çıkmıyor bir türlü abi, çıkmıyor. Bakalım kaç elmas gerekli. Gençler hayır, son kırk parça. Son otuz dokuz parça. Gençler beş yüz elmas daha yükledik. <laughs> Artık kaç elmas gitti bilmiyorum. Yani tahminimce bayağı bir elmas gitti bu arada. Neyse arkadaşlar sandıklar kısmına gelip artık bu işi bitirelim diyorum. Yani otuz dokuz parçamız kaldı. Fazla hani boş yere elmas harcamak istemiyorum. Son yirmi dokuz artık Evo silahı fullüyor muyuz arkadaşlar? Fullüyor muyuz arkadaşlar? İki tane alıyorum arkadaşlar direkt. Şöyle bakalım kaç, kaç etti, kaç parça etti. Silahlar kısmına gelelim. Şöyle nerede yükseltmeye git. Abi son on sekiz parça. Yani bu iki yüz yetmiş üç elmasımız kaldı. Yani bunda da fullenmez artık, kafayı yiyeceğim ciddi anlamda. Elmas yükle yükle. Abi cidden hiçbir şey kalmadı elimizde. on üç çok iyi. Oldu mu? Bilmiyorum, merak ettim. Bir dakika bir dakika. üç kaç oldu? Tamamlandı diye düşünüyorum. Ya öyle biliyorum. Son iki parça. Arkadaşlar evet sonunda şöyle bir evet evet arkadaşlar artık M bin on dördümüzü artık fullleyebiliriz arkadaşlar. Evet sonunda Evo silahımızı sekiz seviye yaptık arkadaşlar. Of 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 of, şunun şeklinde şemaline bak be. Reis bu nasıl? Oy. Gençler felaket bir şey yemin ederim. Şöyle nasıl diyeyim? Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi hemen bakalım. Evo, Evo X M sekizimiz full oldu arkadaşlar. Duruşunun zaten asaleti yeter arkadaşlar. Evet arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik. Gördüğünüz gibi arkadaşımızın hesabını sekiz seviye yaptık arkadaşlar pompalıyı. İleriki videolarda görüşmek dileğiyle. Hepinizi çok sevdim. Hiçbir zaman unutmayın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Ve bay bay.